Rıhtımdaki Yalova Restoran, Çanakkale'nin hem en eski hem de en önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Ruşen Bey, şu Yalova Restoran'ın geçmişini bana bir özetler misin lütfen?
1940'larda kuruluyor mekan. Ziya Bey tarafından kuruluyor. Ve daha sonra arkadaşların ricası üzerine burası Yalova Lokantası olarak hizmete başlıyor efendim. Mehmet Bey.
Peki bu Yalova adı nereden geliyor?
Yalova adı göç ettikleri köyün adı. Karşı kıyıda bulunan bir köy. Oradan göç ediyorlar ve arkadaşların ısrarı üzerine Yalova Lokantası olarak oluyor burası. Ve Ziya Bey'in iki tane oğlu var. Mehmet ve Şeref adında. Onların ikisi de Allah rahmet eylesin vefat ettiler. Ve şu anda mekanı işleten üçüncü kuşak Ertuğrul Bey, Şeref Bey'in oğlu.
Ruşen Bey, şu meşhur mezelerinizden biraz bahseder misin lütfen?
Bizim mezelerimiz çoktur efendim. 65 çeşit, yaklaşık olarak zaman zaman mevsimine ve şeyine göre 70 çeşitte ulaşan mezemiz vardır. Ve çeşit çeşittir bunlar. Mevsimine göre, işte sezonuna göre her zaman da değişiyor bu mezeler.
En önemli mezeler, en lezzetliler.
En lezzetli mezeler şu anda ne diyelim? İşte asma yaprağında sarma, sardalya. Sardalya mevsimi biliyorsunuz şimdi. Sardalyanın dolması, sardalyanın sarması, rulosu ve buna benzer diğer işte sezonluk ne var? Patlıcan, patlıcan salatası, peynirli patlıcan çok tutuluyor, çok beğeniliyor. Ondan sonra ve diğerleri.
Sizin kalamar şeyiniz de meşhur.
Kalamarımız tabii ki ya, o meşhur, onu sürekli taze ve kendi denizimizden, öz kaynağımızdan aldığımız için, ithal kalamar kullanmadığımız için yerli kalamarın lezzeti tabii ki çok farklı oluyor. Ve yerli kalamarı kullandığımız için de bunun şeyini görüyoruz herhalde. Bu şekilde ahtapot salatalarımız var. Çeşitini yapıyoruz. Tereyağlısını, özellikle bir folyo ahtapot yapıyoruz. Çok tutuluyor, çok beğeniliyor.
Yeşil otlar da var galiba.
Ot salatalarımız mevsimine göre istifne otu şu mevsimde, indiba otunu kullanıyoruz. Deniz fasulyesini çok kullanıyoruz. Bugünlerde daha yeni çıktı o biliyorsunuz. Deniz börülcesi var, bir de deniz fasulyesi var ayrıca. Şimdi fasulyeyi çok kullanmaya başladık bu mevsimde.
Peki Ruşen Bey, Akya balığı gördüm koskocaman. O derya kuzusundan neler yapıyorsunuz?
Izgarasını yapıyoruz efendim.
Tavasını yapıyoruz ve şişini yapıyoruz. Nasıl gelirse en çok tabii ki ızgarası daha çok tutuluyor bunun.
En çok ne istenir?
Izgarası daha çok seviliyor, daha çok şey yapıyor.
Ne yapıyorsunuz? Onu bonfile
Izgarasını tabii önce akya bir güzel temizleniyor, soyuluyor, kabuğunun şeyin derisini alıyoruz. Ondan sonra fileto şeklinde bir çıkartıyoruz onu. Ondan sonra arta kalan kısımları falan böyle şeylerini alınıyor. Ve ondan sonra o fileto dilim dilim bu şekilde kestikten sonra zaten dolabımıza o şekilde sunuyoruz müşterimize. Temiz bir şekilde geliyor. Ve isteyen olduktan sonra fileto parçasını alıp ızgaraya gelmeden önce onun defne yaprağı ve bir zeytinyağlı şey yapmadan defne yapraklı bir şekilde pişiriyoruz. Kömürlü ızgara olması şart tabii. Bu çok kurumaması o en şey tabii ki.
kurumaması şart.
Kurutursan hiçbir özelliğini alamıyorsun balığın. Kurumaması gerekiyor balığın. O şekilde pişiriyoruz ve çok defne yaprak ve zeytinyağında vermiş olduğu şeylerde harika bir lezzet çıkıyor bize ortaya.
Peki diğer balıklar ne? Hangi yörenin balıkları bunlar?
Diğer balıklar da bizim Marmara'nın balıkları.
Boğaz'ın galiba.
Boğaz'ın balıkları, uskumru, çupra, mercanımız ve barbun tekirimiz sürekli bulunuyor dolabımızda. Tabii şu anda uskumru mevsimi olduğu için uskumruyu daha çok kullanmaya çalışıyoruz. Fakat tabii Akya'nın yanında pek şey olmuyor, tutmuyor. Akya'nın yeri farklı tabii.
Herkes Akya mı diyor.
Muhakkak yani Akya, Akya. Bulunca oldukça, dolapta gördükçe tabii ki Akya.
Damağının tadı
Yani favorilerden bir tanesi.
en favori balık. Peki ben şeyleri de gördüm. Deniz kabuklularını gördüm.
Evet efendim, onlar istiridyemiz var. Deniz kabuklarından. Tarak var. Biliyorsunuz tarak daha çok bizim bölgelerde daha çok çıkıyor. Gelibolu, Çanakkale bölgesinde daha çok var bu. Her yerde de bilinmeyen bir şey. Akuvadisimiz var ve fasulyemiz var efendim. Bunları tarak ve istiridye çiğ arzu eden çiğ, isteyen ızgarasını da pişiriyoruz. Limon ve karabiber eşliğinde o şekilde yiyebilir. Ya da akuvadis ve fasulye, kabuklu fasulyeyi de şarap soslu veya sütlü soslu olarak sunuyoruz efendim.
Peki müşterileriniz kim? Sadece Çanakkale'liler mi geliyor buraya?
Hayır efendim, sadece Çanakkale'lerdir. Tabii ki Çanakkale'lerimiz bizim sürekli rağbet eden müşterilerimiz, sevdiğimiz insanlar şeyler. Fakat yoldan geçenler, İzmir güzergahını, İstanbul-İzmir güzergahını kullanan ve bizi bilen herkes molayı bizde veriyor.
Çanakkale'de bir mola veriyor.
Tabii Çanakkale'de mola şart.
Yalova'da bir...
Tabii bilen geçmiyor, es geçmiyor zaten. Muhakkak buraya kadar aç ve susuz bir şekilde geliyorlar bize.
Derya kuzusu Akya bütün tadını ortaya dökmüş. İnsan yemeğe doyamıyor.
Vuramadım enseni. Bir babanın gönlü.